Turgut Reis'in yeni sağlık kurumu açıldı. Uzman doktor kadromuzla hizmetinizdeyiz.
Bodrum'da korsan taşımacılığı önlemek amacıyla yapılan denetimler yaz sezonunun gelmesiyle birlikte yoğunlaştı. Havaların ısınmasıyla birlikte turist sayısının her geçen gün arttığı Bodrum Yarımadası genelinde Bodrum Şoförler ve Otomobilciler Odası'nın başı çektiği çalışmalar kapsamında taşımacılık yapanlar, trafik ekipleri ve vergi dairesi görevlileri tarafından denetleniyor. Yapılan denetimlerde kanunlara uygun taşımacılık yapmadıkları tespit edilen veya gerekli belgelerinde eksik olanlara cezai işlem uygulanıyor. Polisin sorumluluk bölgesinde trafik polisleri, jandarma sorumluluk bölgesinde jandarma trafik timlerinin yardımıyla yapılan denetimlerin önümüzdeki günlerde daha da artacağı belirtildi. Bodrum Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Aytekin Çanakçı, konuyla ilgili yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Sezonun başlamasıyla beraber biz de Şoförler ve Otomobilci Odası olaraktan kaymakamlığımız, emniyetimiz ve jandarmamızla birlikte korsan taşımacılıkla mücadele etmek için işimize başladık. Burada yapmak istediğimiz amaç kanuni olaraktan taşımacılık yapan insanları değil, kanunsuz olaraktan denetim evde evrakları olmayan insanları tutmak. Burada da esnafımızın hak ve menfaatini, çıkarlarını savunmak için burada duruyoruz. Vergisini yatıran, belgelerini, yetki belgelerini alan insanlarla buradaki uygulamalarda hayırlı işler deyip gönderiyoruz. Ama yetki belgesi olmayan veya evranda noksan olan insanlarda ceza işlemlerinin uygulanması için elimizden geleni yapıyoruz.
Ne tür cezalar uygulanıyor başkanım?
Genellikle Ulaştırma Bakanlığı'ndan almış olduğu yetki belgelerini soruyoruz.
D1, D2.
Tabii yani Bodrum bugün için biliyorsunuz turizmin en gözde bir memleketi. Bu memlekette taşımacılık yapan insanların her türlü evranın düzgün olması lazım, tamam olması lazım. Allah göstermesin bu evrakların herhangi birisinin noksan olması halinde bir kaza olduğu zaman bunun hesabını verecek insan yok burada. O yönden biz şoförler ve otomobilci odası olaraktan emniyet mensuplarının yardımıyla da bu denetlemeleri daha da sıklaştıracağız. Sezon sonuna kadar devam edeceğiz. Amacımız burada şoför esnafının cebine bir nebze daha biraz daha fazla para koymak.
Ceza ne kadar kesiliyor başkanım? Rakamsal olarak bir şey var mı biliyor musun?
Şimdi noksan Evrağının noksanlığına göre mesela vizesi yoksa, herhangi bir şey yoksa 72 liradan başlıyor. Ama ulaştırmayla ilgili D belgeleri yoksa ya da yetki belgeleri yoksa o zaman 2012 liraya kadar buluyor.
Buluyor. Teşekkürler başkanım.
Başkanım, 2-3 senedir özellikle yoğun bir şekilde gerçekleşiyor bu kontroller. Bir azalma söz konusu mu?
Yok, daha da fazlalaştıracağız. Allah kısmet ederse.
Yok, kontroller değil.
Ha, şey diyorum yani.
Tabii. Korsan taşımacılık ve evraksız taşımacılık, yani şunu söyleyeyim.
Evraksız.
2,5 seneden beri görevdeyiz. 2,5 seneden beri ben inanıyorum ki korsan taşımacılıkta epey bir yol kat edildi ve yetkisiz taşımacılık azaltıldı. Ama daha da bitmesi için elimizden geldiği kadar çalışacağız.
Bu arada korsan taşımacılıkla mücadelede polis ve jandarma ekipleri gelen ihbarları değerlendirip gerekli takibi yaparak etkin rol oynuyor.